Arkadaşlar bu da part iki. Arkadaşlar devamı böyle olacak. Gördüğünüz gibi. Ve ben diğerlerini yapıp geleceğim. Tel kablo getirdim. Şu şuna değdireceğiz bakın. Aa, o. Onlara değdireceğiz. Sonra ekranda takacağız arkadaşlar. Ben ekranı yapıp geliyorum. Ekranı şuna takacağız bakın. Şuna tam. Tam olarak şuna takacağız. Ekranı taktım. Gördüğünüz gibi. Ekranı çalıştıracağız ama benim bataryam vardı. O bataryayı bulup geliyorum. Bunu buldum. Umarım bu işe yarar. Şu motordan söktüm. O, o motordan. Umarım işe yarar. Arkadaşlar unuttuğum şey kabluydu. Arkadaşlar bu şu anda şuraya değdireceğiz. Onun için bunu yapacağız ama lehimim yok. Arkadaşlar onu nasıl yapabilirim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu bunun ikisi ya da anten olarak kullanacağım bunları. Antenim olacak. Arkadaşlar antenler de böyle olacak. Bunun gibi tam. Arkadaşlar part üç gelecek.